Çok emin olmamakla birlikte yeni açılan bir e, mekana gidiyoruz.
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was
Harbi çok kötü.
Ah, merhaba. Gözde Özçelik kanalı mı? Masa şu an bu şekilde. İçerisi bu şekilde. Bugün Gözde bir buçuk milyonluk videosunu <laughs> silerek güne başladı. Nasıl bir duygu?
Let's go. Yo, I'm like an addict.
Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhaba.
Merhaba.
Biz yine Gözde'yleyiz ve yine Atakum'dayız. <laughs> Ya gerçekten sürekli Samsun'da Atakum'a gitmiyoruz ama hep burada vlog başlıyor. Yarın da Atakum'a geleceğiz. <laughs> Ama hani her seferinde farklı yerler gösteriyorum. Şimdi bugün çok emin olmamakla birlikte yeni açılan bir e, mekana gidiyoruz. Ama hani sanki eskiden varmış gibi de hissediyoruz. Şimdi gidince oraya sorarız.
Evet evet.
Bugün de bu arada yirmi üç Nisan hepimizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Çocuk bayramı kutlu olsun.
<laughs> Şimdi biz mekanı bulmaya çalışalım.
<laughs>
Mekanda görüşürüz. Mekan ismi bu arada Espressolab. Türkiye'de çoğu yerde var. Tek Samsun'da yoktu. Ya da vardı, biz şu an yeni öğrendik falan. Hala emin değilim. <laughs> Mekanda görüşürüz.
Ooh, I gotta have it. I ain't even playing.
Happy Moon açılmış ya burada.
Ne kadar da kalabalık.
<laughs> Evet. Bura yeni açıldı bence ya. Evet bak yeni açılmışlar. Çiçek falan göndermişler. O arkadaşlar geldik. Evet evet yeni açılmış. Bence böyle bir yer yoktu. Baksanıza.
Never gonna look back, 'cause damn, I was built to last.
Göz arkan ne kadar güzel duruyor. Arkadaşlar mekan çok güzel. Biraz sessiz konuşuyoruz. Herkes ders çalışıyormuş gibi. Bakın şöyle göstereyim. Aa burada bunlar da var. Mekan çok güzel. Her yeri çok güzel gibi. Aa bir tek şu tavana bak. Daha oraya sıra gelmemiş. Arkadaşlar şimdi ben oruçlu olduğum için ben alamıyorum ama Gözde şu an izinli <laughs> olduğu için ona bir şimdi pink coffee alacağız. Bu Pink Coffee'de Espressolab'in sanırım yeni çıkan bir kahvesi ve şu anda tanıtım amaçlı sanırım. Uygulamayı indirenlere bedavadan şey veriyorlar. Şöyle uygulamayı indirdiğinizde direkt şurada bir adet gözüküyor. Onu sanırım Q R'ı okutup hediye kahveni alıyorsun. Sizin de aklınızda olsun. Ama ne kadar süre bu kampanya var bilmiyorum. Uygulamayı indirince şuraya bakarsınız. Şimdi Gözde'yi uğurluyoruz. Bakarım, umarım alabilirsin.
Sen de beni çekiyorsun. Hem fotoğraf çek hem video.
Tamam.
You move slow and I move fast.
Ne kadar pahalı.
Ne?
Pink Coffee normalde otuz bir küsür T L.
Hı hı.
Tatlılar çok pahalı. Ya da ne zamandır biz mi tatlı yemiyoruz?
Ne kadar tatlı?
<laughs> Çilekli tart aldım otuz bir T L.
Ne aldın? Nasıl peki, zor mu almak? Ne yaptın?
Yok, kod okuttu. Alır mısınız dedim.
<laughs> Alır mısın canım? <laughs> Aldım. Arkadaşlar bunlar geldi. Bakın şöyle. O harbi çok küçükmüş. Şu meşhur olan.
Şimdi ilk böyle tadına bakacağım nasıl.
Zehir ay.
Vallahi.
Harbi çok kötü.
Nasıl bir tat?
Nasıl biliyor musun? Ben diyeyim vodka. <laughs> Sen de kolonya.
Vallahi.
Bakayım mı? Bir de böyle deneyelim. Böyle hiç içilmeyecek vaziyette.
You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change.
Yani şu an aslında bir kötü durmuyor.
Bir de tadına bakalım. Alın bunu benim önümden. <laughs> Şundan yiyeyim de ağzım tatlansın.
Hmm.
Serhat'ın vlogunu ele geçirdim. Serhat iş yapıyor şu an.
Bu arada Instagram'da ufak çaplı bir oruç linçi yiyorum. Şunu da oruç tuttuğumu belli etmek için insanlar linçlemesin diye öyle bir şey yazalım dedik. Daha fazla linç yedik.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şu an Serhat'ın ufak bir işi var. İşini halletsin, size geri dönecek.
Geliyorum abi. Ünlü olduğunu anladılar.
Bir şey olmuşsun sen.
Arkadaşlar şey, o pink olan espressoyu beğenmediği için masada duruyordu bayağı dolu bir şekilde.
Kafeyi.
Bir kişi geldi, neden beğenmediğimizi falan konuştuk.
Evet.
Şimdi farklı bir şey denettirecekler. Ney bu?
Çok iyi.
Hibiskus gibi bir şey mi acaba?
Benziyor. Nar gibi de aslında.
Bir şey cranberry hibiskusmuş. Hibiskusmuş. Starbucks'ın aynısı gibi. Sadece bir tık daha aromalısı, değil mi?
Daha yoğun ve şurup kullanmıyorlar. Kendileri kaynatıyorlarmış.
Adam bayağı ilgilendi vallahi. Allah razı olsun yani. Böyle olmaları çok iyi bu arada. Starbucks'ta arkamıza bakmazlar.
Evet evet.
<laughs> Bu arada şey, e, buranın da mekan Reels önerisi yapacağız.
<laughs>
Zaten Instagram'da böyle mekan önerileri yapıyoruz beğendiğimiz şeyleri.
O yüzden Serhat'ı Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Aynen. Benim bilgisayarda çok az bir işim kaldı. Onu yaptıktan sonra artık sahile geçiyoruz. Burada kaç dakikadır mekandayız bilmiyorum ama bir beş saattir mekanda oturuyoruz yani.
Ama size bir dakika böyle.
<laughs> Sahile geldik şimdi, oradan çıktık. Zaten direkt sahilde mekan. Gözde'yle bir Reels çekecektik.
Nasıl şuraya kurut.
Tripod getirdik. Bayağı büyük bir tripod. Bunu sahile koyacağız. Oha bura ne güzel lan. Bakın şu görüntü güzel bence. Burada tripodu kurabiliriz. Sağlık olsun. Arkadaşlar nasıldı çekim arkası? Allah'tan ben hiç suya batmadım ama Gözde Allah'tan çizme giydik ama güzel görüntüler çıktı.
Kurut benim. <laughs>
Saat şu anda arkadaşlar altı buçuk.
Şu menüyü yemek istiyoruz bakın.
Aynen, şimdi Körfez'e gitmeye çalışacağız.
Atölye Burger'e çok az kaldı. Buraya da Kolombiya açılmış. Şu an Körfez'deyiz. Önceki Kolombiya'yı zaten illa göstermişizdir vloglarda. Orayı çok beğeniyorduk. Şu an burası da açılmış. Bir güzel olmuş ha. Acaba açılmış mı daha? Kimse yok. Şu an kapalı herhalde. Çok az kaldı.
Şöyle menüyü göstereyim.
Çünkü burada çok fazla burgerci. Ah merhaba. Gözde Özçelik kanalı mı?
Merhaba. Rica Serhat.
<laughs> Şimdi Atölye Burger şurası.
<laughs>
Tam Körfez'de bakın. Bir bakıyoruz yer yok. İçerisi bu şekilde. Şöyle göstereyim. Nasıl sence?
Çok tatlı bir yer. Diğer yerlerden daha tatlı burası.
Güzel konsept yapmışlar. Mesela elli altılardaki de var ama orası bu kadar değil yani.
Böyle değil. Evet, buranın güzel konsepti var.
Şurada arkadaşlar sanki dondurulmuş bin dokuz yüzden kalma hamburgerlermiş gibi bir müzelendirme var, böyle sergileniyor gibi. Şimdi biz de orucu açmayı bekliyoruz ama hala gelmedi. Okundu, okunalı biraz alıyor.
Ve biraz dediğin yedi dakika oluyor yaklaşık.
Gün geçtikçe bu daha da azalıyor gibi hissettim. Arkadaşlar burgerimiz bu şekilde. Bir de yanına ekstradan bu var sanırım. Ramazan'a özel mi bilmiyorum.
Çok güzel kokuyor ama.
Aynen. Masa şu an bu şekilde. Tanıdılar herhalde seni. Bir pipet istedim, pipetler geldi. <laughs> Bildiğin pipet şeyi. Pipet deme.
I won't stop till I wear the crown.
Çay kısmına geçtik. Yemek genel olarak elli altılardaki bence daha güzeldi. İftar olması sebebiyle biraz daha hızlı yaptıkları için sıkıntılar yaşanıyor olabilir dedi. Kaşarı falan erimemişti. Hamburgeri bir soğuk geldi bana falan. Yani kötü değil asla tabii ki de öyle demiyorum ama elli altılardaki Atölye Burger'daki daha hoşuma gitmişti, onu söylüyorum. Onun dışında güzel. Zaten kırk dokuz T L yenilebilecek en iyi menülerden birisi yani. Bir de ekstra patates geldi. Geç şey yaptıkları için mi hani böyle bir hani kusura bakmayın patatesi miydi yoksa menünün yanında mı geldi bilmiyorum.
Ama burası çok tatlı arkadaşlar. Baksanıza bayağı güzel. Dekorasyonu bayağı tatlı. Serhat'ın oturduğu yere bakın.
Burada rezervasyon yeri vardı. Ben geçen geldiğimde de burada oturmuştum. En iyi köşe burası bence.
Evet.
Oralar çok sapa.
Hakimsin mekana.
Aynen.
Önerir misin peki?
Gelin tabii, niye gelmeyin? Ama şey, e, gelmeden önce rezervasyon yapın da iftar için geleceksiniz özellikle. Biz geldiğimizde birkaç masa kalmıştı. Bir de şu bar tarafı kalmıştı. Diğerleri hep dolmuştu yani. Aklınızda bulunsun.
Day two. Let's go.
Arkadaşlar günaydın. Yeni bir gün. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi dışarı çıkacağız ama çıkmadan önce size bir şeyler açıklamak istiyorum. Bu video normalde iki günlük bir vlogtu. Hala öyle tabii ki ama arada bir iki günümüz var. O iki günleri vlog çekmedim. Çünkü büyük bir diş ağrısı sıkıntısı çektim. Dişçiye gittim dün. yirmiliklerimde sıkıntı varmış. Allah düşmanıma vermesin yani öyle bir şey. Bir tane yirmiliğimi çektirmemiz gerekiyormuş. Onu birkaç gün sonra gideceğim. Onun haricinde dün çok uzun zaman önce aldığım bir eşek askılık vardı. Onu kurduk babamla. O güzel oldu. Başka da bir şey yapmadım.
Yani iftardan sonra dışarı falan çıktım ama böyle çekebileceğim hiçbir ortam yoktu. Ama bugün devam ediyoruz. Böyle bir açıklama yapmak istedim. Hava çok güzel. Bugün Atakum'a gidiyoruz yine. Gölgeler birazcık serin olduğu için yine üstüme böyle bir şey giydim ama ince yani. Çok kalın bir şey değil. Sırt çantam altında da böyle. Şimdi geçiyoruz Atakum'a.
Uh, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even
Merhaba.
Merhaba.
got a really bad habit, if it moves, gotta grab it.
Arkadaşlar Atakum'dayız. An itibariyle Gözde çekimlerimi yapıyor. Aşırı güzel bir hava var. Sizden de bir dinlemek isteriz.
Çok güzel.
Pikniğe gelsek bu kadar güzel olmaz. Şu an dalga falan bile yok. Hava güncellememizi de yaptığımıza göre devam ediyoruz. Ha bu arada bugün Gözde'ye sormak istediğim bir şey var.
Ne?
Bugün Gözde bir buçuk milyonluk videosunu <laughs> silerek güne başladı. Nasıl bir duygu? Eksikliği hissediyor musun?
Salak, söyleyemeyiz böyle bir şey.
Ya söyleriz. Söyle. Ya bir şey olmaz. İsmini verme.
Ee, farklı sebeplerden dolayı <laughs> kaldırmak zorunda kaldım. Neyse, üzülmüyoruz. Ne kadar iyi enerji verirsek o kadar iyi enerji bize geri döner. Daha nice inşallah videolarımız bir milyon olur.
Evet.
Fuse like a magnet, lose, won't have it till
Ömür evlerine geldik. Şimdi Kolombiya'ya gireceğiz. Kolombiya'yı zaten biliyorsunuzdur. Bunun içerisinde çalışma alanları falan var. Orada bir iç çekim yapmamız gerekiyor.
only I can make a change. Slowly take a step today.
Kolombiya'nın şu kısmına geçtik oturmak için ama hepsi kalkmış. Şimdi tekrar iniyoruz.
Çok iyi.
Arkadaşlar şimdiki gurmeliğimizde bugün Kolombiya'nın cookie'lerini deniyoruz. Bu arada kampanya vardı. Cookie artı filtre kahve otuz iki liraydı.
T L.
Aynen aklınızda bulunsun. Filtre kahvemiz nasıl?
O da çok iyi.
Çok iyi ama şey...
Süt ve fındık aroma.
Manzaramız bu şekilde. Of ne güzel duruyor, şuraya bakın. Az önce burası boş demiştim ya. Biz burayı avantaja çevirdik. <laughs> Gözde'nin bir çekimi vardı. Şimdi burayı bildiğim bomboş stüdyo. Şimdi burada Gözde'nin çekimini yapıyoruz. Sizi de sabitleyeyim şimdi.
Got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed
Az önce üzerimde farklı bir şey vardı, değiştik. Burada ders çalışılıyor, o yüzden birazcık sessiziz. Şu anda burada kameradaki görüntüleri inceliyoruz. Çok iyi görüntüler oldu. Gözde'ye ellerine sağlık. Ellerine sağlık bestemin. Şuraya bak bak. Karardı.
Nasıl çıkıyorum kötü?
Çok iyisin şu anda. Ellerine sağlık canım kanka. <laughs> Şimdi dosyalarımız gidiyor. Bunlar dünkü çekimden. Şu anda Kolombiya'nın bakın şöyle bir çalışma alanı var. Şurada deniz kısmı var. Çekimler çok şükür bitti. Bu arada çekim çekim diyoruz ama biraz açıklayayım. Bir markanın gözlük çekimlerini yapıyorum. Yani modeliyim bir nevi. Gözde'ye de bir markadan işbirliği çekimini yaptık. Çok güzel oldu çekimler yani çok beğendim. Şimdi artık eve geçiyoruz. İftardan sonra bir şey yapabilir miyiz hiç bilmiyorum. Ama evde görüşürüz. Bu arada Gözde sana teşekkür etmiş miyim? <laughs> Arkadaşlar meydana geldik. Aşırı yoruldum. Aşırı. Bir de çok midem bulanıyor. O yüzden e, videoyu şu an burada kapatıyorum.
<laughs> Dolmuşta değişik bir koku vardı.
<laughs> Gözde'ye de buradan çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben buradan ayrılıyorum.
Allah razı olsun.
Bu kaçıncı teşekkür etmen?
İyi arkadaşlar, görüşürüz.
How's it supposed to feel?
They wanna say my name, but they holding.